Mesela Şükrü Hüseyinoğlu var, gazeteci. Yeni Şafak'ta gazetecilik yaptı. İktibas Dergisi'nin İstanbul e, temsilcisi. E, bu arkadaşımız savunmasında, Doktor Mehmet Aslan, kanser doktorunun savunmasında avukatlarımız dediler ki bu mahkemeden talepleri, yani yazılı olarak ve sözlü olarak bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürelim dendi. Ama buna medya, sivil toplum, bu örgütlü mücadele de lazım. Şimdi bir oturum da yapalım. Avukatlar, baro, Yasin Şamlı'nın başkan olduğu baro, Ankara Barosu'ndaki arkadaşlar. Böyle bir oturum yapalım. Bu gerçekten fikir ifade hürriyetinin önünde engel. Avrupa İnsan Hakları'na aykırı. Mesela Yaşar Gören abimiz öyle bir şeyler yazıyor ki İttihatçı terör örgütünü yazıyor. Hareket Ordusu terör örgütü yazıyor. Mason yazıyor. Yani buradan biz alıntı yaparak böyle yapalım. Bazıları Besim Tibuk'tan, bazıları sol e, tandanslı gazetecilerden alarak yapabiliriz. Ben de e, bu arada Adem Çevik bin dokuz yüz doksan altı veya doksan yedi Flash T V'de bir e, tartışma programı var. E, Beyaz Sayfa diye bir program. E, programın yapımcısı Enver Fatih Karakuş. Şu anda Bursa Kültür Müdürü belediyenin galiba. E, ama C H P'ye geçti. Bilmiyorum şu andaki durumu. E, programda işte Algan Hacaloğlu var, İnsan Hakları Başkanı, e, Ahat Andican ve e, Mehmet Tanrısever, bu Feza filmin kurucusu. Bir de Bedri Baykam var. Ben dedim ki bu Mustafa Kemal, hilafet paralarının gaspıyla kurulan İş Bankası, babası de zengin değil, dedesi zengin değil, annesi değil. Bu nasıl ortak oluyor diye bir soru soruyorum. Yani itham etmiyorum, iftira atmıyorum. Ee, beni sabah Flash T V'de sabahleyin linç ettiler. Sabiha Gökçen şikayetçi oldu. Ee, şimdi e, toprağı bol olsun. Şimdi e, böyle sıkıntılar var ve şu anda hala mesela bir polis, bir gözaltı, bir mahkemede yargılanmada o arşiv hemen karşıma çıkıyor. Biz örgütlü bir mücadelede beş bin sekiz yüz on altının mağdurları, e, raporlar, savunma mekanizması, ama bu avukatlar da vakıf değil yani. Avukatlara iş adamlarının, vakıf dernek cemiyetlerimizin, sendikaların, partilerimizin, mesela Türkiye'de yüz yetmiş üç parti var. Ben bunu Konya'da, Mevlana Meydanı'nda, şimdi bana da beş bin seksen altı yeniden var. Diyorum ki işte Siyonist İttihat-ı Terakki Terör Örgütü'nün emrindeki hareket ordusuyla darbe yapılmıştı. Ben böyle düşünüyorum. Darbe on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzda, yani yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz dokuzda başladı. Türkiye'de yüz yetmiş üç parti var arkadaşlar. Ya da yüz yetmiş yedi kayıtlı, Yargıtay'a kayıtlı. Tümü, tamamı, bunu e, Hüdapar'ın Genel Başkanı e, iftarda onu da söyledim. Hiçbirisi e, Atatürk